Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir duyuruyla karşınızdayım. Çok kısa olacak bu da. Arkadaşlar, ölmeden önce bu kanalda çekmem gereken bir oyun var. Ve bu oyun benim küçüklüğümün yeri, anısında, yani kalbimde bir anısı olarak bir oyun. Bu oyunu hiçbir oyunda değişmem. Bu oyunu da şu anda karşınızda görüyorsunuz. Bugün sabahtan beri bir indirme işlemleriyle uğraştım. Hatta Steam'de de vardı. Bizzat kendi paramla da satın almıştım daha önceden. Oyunumuzun ismi Crysis. Crysis serisi. Bu benim küçüklüğümün oyunu. Ben bilgisayara ilk tanıştığım zaman dayım, hatırlıyorum, laptopunda Need for Speed Underground vardı. Azıcık falan oynamıştım böyle. Ama çok da o zamanlar yarış oyunu sarmamıştı beni. Evet, güzeldi ama yani bilmiyorum şimdi. Biraz daha zor gelmişti bana. Sonra bilgisayarında ilk gördüğüm terabaytında, terabayt diyorum bazen, bir terabaytında oyunlar vardı. Call of Duty'ler, Battlefield'ler. Bak o zaman, bak şimdi Battlefield diyorum da o zaman oyun o kadar kafa bir isimmiş gibi sanki Battlefield falan diyordum. Battlefield. Çok da hoşuma gidiyor. Oyun, benim oynadığım var ya oyunun Battlefield falan diyordum böyle. Çok aşırı derecede hoşuma gidiyordu. Sonradan isminin öyle okunmadığını falan anlayınca gerçekten biraz rezillik ettiğimizin farkına vardım. Ama orada Battlefield'den yerine Battlefield'i de çok sevdim. Onun da serilerini çekeceğim ve Call of Duty serilerini de çekeceğim. Ama serilerden ilk önce en sevdiğim oyun Crysis serisi. Orada Crysis 1 ve Warhead vardı. Ben bunları tabii karma karışık oynuyordum. En son yanlış hatırlamıyorsam bir karlı bölümde kaldım. Böyle bir gemi vardı. Yukarı çıkmam gerekiyor ama yukarı nereden çıkıldığını bir türlü anlayamadım. O tarz bir bölümde kalmıştım. Bir de diğer oyunda da bir tünelde falan kalmıştım. Çıkamıyordum. Bir yerden bir yere işte varilleri üst üste getirip çıkmaya çalışıyordum. Böyle saçma sapan işler yapıyordum. O günden beri yaklaşık 2000, ben 2001 doğumluyum. 2008 yılında. 2007'de oyun çıktı, 2008. Tabii 2008 olması lazım. Yani 7-8 yaşında ben bu oyunu ilk kez bilgisayarda oynadığım oyun buydu. Ondan dolayı bu oyunun serisini bu kanalda barındırmazsam bana büyük bir kötülük olur yani, anladınız mı? O zamanlar Crysis 1 ile Warhead, yani doğru mu okuyorum bilmiyorum yani, çok da umurumda değil benim o zaman, işte nasıl okuyorsam öyle umurumda ama Crysis Warhead galiba öyle okunuyor herhalde. Neyse. Bunları yarım yamalak bitirdim ve yaklaşık 12 hatta 15 sene geçti düz hesap. Ben 15 seneden beri hiçbir spoiler izlemedim. Bir hayalim vardı. İşte zamanı geldiğinde eğer güzel bir bilgisayarım olur, işte böyle sevdiğim parçalar kendim toplayacağım, böyle kendim paramla vereceğim, işte toplayacağım, bilgisayar alacağım. Ve o bilgisayarda bu 15 sene, işte 10 sene, 15 olur, 20 sene olur. Ben bunu spoilerını izlemeyeceğim. Kanalda sizlerle beraber canlı bir şekilde o anılarımı tazeleyeceğim ve oyunu bitireceğim şeklinde.
Güzel bir düşüncelerim vardı ve şu anda hayalim neredeyse gerçekleşti. Bir ay geçti bak, hala bilgisayar var, oyunlara bakıyorsun, Fortnite oynuyorsun. Tamam, Fortnite'ten gına gelmedi. <laughs> Yok, geldi aslında da. Ya ben çünkü birkaç tane multiplayer oyunu aynı anda oynayamam. Aim falan ya da farklı. Şimdi örnek veriyorum, Call of Duty Warzone'la Fortnite'ı aynı anda götüremem. İkisi farklı bir aim'dir, şeydir. Birinde yapı var, birinde daha yani farklı, anladınız siz olayı. Ama aynı zamanda bunu da mazeret yaratarak da oyun videosu çekmeye üşeniyorum demeyeceğim. Mazeret yaratıyorum, işte Fortnite oynuyorum, kalmıyor falan, uydurmak istemiyorum. Ve bu Crysis serisini çekmek düşünüyorum. Serinin başlangıcı Crysis 1, Warhead 2, 3 ve aynı zamanda 2 senedir oldu. 3 senedir herkes teori bekliyor. 4 gelecek mi? 4 gelecek mi? Bununla alakalı bir konuşma yapacağım. Bir farklı bir bire giriş yapalım. Bundan sonra Crysis 4 ile alakalı bir teori videosu ya da girişle alakalı bir şeyler anlatacağım sizlere. Çok hoşuma gidecek mi Crysis 4 yoksa bir sıkıntı falan çıkacak mı? Yani onları falan konuşacağız. Spoiler vermek istemiyorum. Öncelikle ben Crysis 1 ile Warhead'ı tamamen bitirmedim. Yani tamamen değil. O zaman küçükken oynadığım yere kadar hatırlıyorum. Hatta oynarken aa buralarda böyle bir şeyler olacak. Hatta tam da spoiler vermeyeceğim. Sizin de heyecanınız kaçmasın diye. Crysis 2'yi 4 kere bitirdim. Sizinle beraber 5. olacak. Spoiler'ı biliyorum. Yani bütün her şeyi biliyorum. Crysis 2'yi çok seviyorum ya. Felaket seviyorum. Crysis 3'ü o kadar beğenemedim. Çünkü neden beğenemedim? Spoiler da vermek istemiyorum. Ondan dolayı ilerleyen bölümlerde anlatacağım. Crysis 4 ile alakalı bir şey. Şimdi büyük ihtimalle eğer hızlı gidersek Crysis 1'i bitirdikten sonra Warhead'ı bitiririz. 2, 3 bitirdikten sonra Remastered, doğru mu okuyorum tam bilmiyorum. Kelimeyi de tam hatırlayamadım. Remastered diye bir şey vardı. Yenilenmiş diye. Crysis 1'in Remastered'ı vardı. Warhead'ın var mı bilmiyorum. Ve Crysis 2'nin var. Onları da oynamayı düşünüyorum. Crysis 3'ün çıktı mı onu bilmiyorum. Crysis 2'nin ve 3'ün bende CD'leri var. Bizzat evde var. Steam'den de Crysis 1 ile Warhead'ı aldım. Sabahtan beri onunla uğraşıyorum ama gına geldi ya. Gerçekten gına geldi ya. Böyle bir rezillik olabilir mi? Adamlar 32 bit koymuş. Bak ben Windows 10 64 bit kullanıyorum. Bunun abi şeyi var. Cracklenmesi işte olayları falan var. Gittim araştırdım. Steam kabul etmiyor abi. Steam kabul etmiyor. Xbox Game Pass hesabım vardı benim, biliyorsunuz Forza Horizon 5 videosu falan atmıştım. Siz de alabilirsiniz. Tabii bende bir yıllık var. Bir yıllık da yaklaşık 1200 liraya falan geliyor. Ama bunların da her şeyinin bende mantığı var tabii, 1200 lira verecek kadar. Yani 300 lira vermiyorum. Bir oyunu 1200 lira vereceğim falan. Neyse bunları da geçelim.
Oradan indirdim. Oradan da Xbox Games Pass forum sitesinde bir şey gördüm. Direkt oradan kopyaladım, yapıştırdım. Neyi gördüm? Xbox Game Pass'te oyun kütüphanesindeki oyunları bildiğiniz gibi gizliyor. Cracklenme ihtimaline göre ama torrent'te falan her şeyi var crackli. Tamam, siz de crackli istemiyorsanız eğer satın almak zorunda kalıyorsunuz. Ama satın aldığınızda bile böyle zorluk çıkartıyor. Yani çok sinir bozucu. Şimdi Steam'den mesela ben aldım, para boşuna gitti. Neyse, çok sıkıntı değil. Yani önemli olan Crytek firmasına destek olabilmem. Çünkü Crytek oyunu 4. serisini çıkartacaktı mesela daha erken ama bir iflas etti diye duyuruldu. Arkadaşlar, Crytek firması aynı zamanda yerli bir firma değil aslında. Devam, Cevat Yerli dublajı yapıyor. Şimdi bir çoğunluk şöyle, Crysis oyununu Cevat Yerli çıkardı. Hayır, Crysis oyunu Alman yaratıcıları, yani farklı yabancılar tarafından çıktı. Sadece Cevat Yerli, yani bizim Türk kardeşlerimiz, abilerimiz diyeyim ya da onlar bu oyunun firmanın içerisinde bir destek, bir aracı olarak işte Türkçe dil desteği yaptılar. Türkçe dublaj yaptılar. Oyuncu, gerçek oyunculardan bizzat getirildi. Dublaj yapıldı yani. Çok hoş dublajları var. Adam küfür ediyor. Evet, ben o küfürleri de sansürlemeyeceğim çünkü ben küçükken de oynadım. Ha, Cyberpunk 2077'yi açsam burada saçma sapan ekranlar, artı 18 şeyler göreceğiz. Onlar da tabii ki de sansür gelecek ama bu oyunda sansür atmayacağım. Zaten bunda artı 18'lik çok bir şey yok ama küfürler o kadar komik söylenmiş ki çok hoşuma gidiyor insanın ya. Gerçekten böyle çok komik geliyor. Dediğim gibi bu bütün anılarımı, eski anılarımı da sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Eğer ilk videoyu attığımda kamera açısını denemek olarak tekrar geldim. Biraz boğazım ağrıyor, ondan dolayı kusura bakmayın. Dediğim gibi ilk videoyu attığım zaman seslerde tam şimdi oyuna direkt denemelik olarak girip çünkü 15 seneden beri girmemişim oyuna. Sıfırdan girmek istiyorum. Sesle alakalı eğer işte benim sesim az gelir ya da oyunun sesi daha fazla gelir, benim sesim daha boğuk çıkar ya da onunla boğuk çıkmaz da yani sesle alakalı düşüklüğüyle ya da yüksekliğiyle alakalı bir problem olursa, kamera açısı da çok, kamera büyüklüğü de çok büyük olursa veya çok küçük olursa, şu anda 20'de kullanıyorum, yani %20'de, onu birazcık %15 alacağım. Bir bakacağım öyle, yani 1 2 3 videoda böyle kurtaracağız işi. Oyun haricinde de çok fazla konuşmak istemiyorum. Daha çok o hikayeyi, yani film tadında bir sunum sizlere sunmak istiyorum. Bölüm bölüm gideceğim. Bazen mesela videoya giriş yapacağım. İlk 40 dakikasını çekeceğim.
O videonun sonunu bitirmeden kapayacağım. Sonra ikinci bölüme geçeceksiniz. Oradan ben hala devam ediyor olacağım. Yani aslında 1 saat 20 dakikalık bir video çekmiş olacağım. 40-40 onu ayırmış gibi falan olabilirim. Ya da 30 olabilir, 50 olabilir. Öyle olacak yani. Film tadında olmasını en çok istediğim bu. İnşallah kanalı bir kalkındırırız. Discord açıklamaları, Discord adresimi aşağı koyacağım. Kendi Discord'umu daha güzelleştirmeye çabalayacağım. Daha inşallah yükseleceğiz diye düşünüyorum. Sadece attığım şu andaki işte o çukurdur mukurdur, onların müziklerinden gelen abonelerdir, izleyicilerle olması beni çok hoşuma gitmiyor. Çünkü başka birinin müziğini evet paylaştık, kimse bilmiyordu. Güzel oradan çok yüksek, yani neredeyse 700-800 abone geldi ve izlenmem de 1 milyon üstüne çıktı ama ondan sonra sonuçta yani çok, çok hoşuma giden bir tarafı yok. Ben oyun kanalıyım, müzik kanalı falan değilim. Zaten bir daha da öyle bir şey yapmayacağım. Evet bak, şimdi kendi açımdan evet güzel bir şey, abonem arttı, izlenme arttı ama oyunla alakalı hiçbir şey yok ki. Yani adam müziğini dinliyor gidiyor, böyle saçmalık mı olur? Bunu fark ettim. Ondan dolayı bana destek olursanız çok sevinirim. Hatta paylaşırsanız daha da sevinirim. Yaklaşık 2.500 aboneye ulaştık. Hatta geçtik şu anda 2500 aboneyi. Ama Discord'da 2-3 kişinin çevrim içi olması beni gerçekten üzüyor. Güzel güzel sizlerin de orada olmasını isterim. Hem fikirleriniz de benim için. Herkesin fikrini gözden geçiriyorum. Dediğim gibi bu yolda da Crysis serisi yolunda da benimle birlikte olursanız çok güzel yerler olacak. Crysis bitecek, Battlefield başlayacak, Call of Duty, Cyberpunk yüklü bilgisayarda, Forza olabilir. Yani neredeyse bütün oyunları el atacağım. Sizin de desteğinizi bekliyorum. Dediğim gibi videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Facecam falan açmadım. Aslında Facecam şu anda açık. Siz sadece bir görüntü görüyorsunuz. Kılık kıyafetim çok iyi değil. Saçım başım da iyi değil. Hatta şu anda saat 5. Evet, şu anda saat 5. Bir bak abi, sabahtan beri ben oturdum buraya. Üstüm neden bilmiyorum. <laughs> Yani söylemek istemiyorum. Neyse. Sabahtan beri şaka yapmıyorum. Bu Steam'in şeyiyle uğraştım ya. Hata veriyor. İşte yama indirdim. Yani orijinal oyunun içerisinde iç dosyalarını cracklemeye çalışıyorum. Öyle saçma sapan en sonunda illallah ettim, sizi kaldırdım oyunu. Allah'tan Xbox Games'te Türkçe yama mevcutmuş. Hayır, yamasında sıkıntı yok. Oyunun bir DLC'sinde bir bit ayarını 32 biti şu an sürekli açtırtmaya çalışıyor. Bilgisayarda 64 bitli açamıyorum falan, saçma sapan böyle siz de kafanızı çok şişirmek istemiyorum. Öyle saçma sapan şeylerle uğraştım. Neyse, bu uğraşmaları sonunda çözüme bağlandırdım ve video programını da hazırladım. Video aygıtı, sesler falan. Bir sadece oyun eski bir oyun olduğu için 1920'ye 1080p ayarında çözünürlük sizlere sunduramayacağım. Çünkü oyunun kendi ayarlarında da 1920'ye 1080p seçeneği yok.
1440p var. 1440p'yi aldığım zaman çözünürlüğün renkleri gerçekten güzel oturuyor. Ama yan tarafta siyah bir boşluk oluyor. Yan taraftaki siyah boşluğu tamamen önleyebilmek için 1280'e 720p almam gerekiyor. Bu zaman da renkler oyunun içerisine girip bakacağım. Ona ekstra da orada nasıl yapabiliriz? 1280'e 720p olarak açarım ben oyunu. Bir öyle bakarız. Eğer iyi olmazsa daha sonra bir 1440p falan alabilirim. Çünkü bu işlemi yaparken aynı zamanda video kaydedicisi eğer kapanırsa kapanmazsa böyle saçma sapan kıvrım kıvrım kırık kırık olmasın. İnşallah bakacağız. Biraz bir iki bölümde böyle bir aksaklık yaşayacağız. Sonra 3-4. Bölümde o tamam oturacak rahat. Bu video bu kadardı. Çok uzattım. Birazcık fazla uzattım ama Crysis yani değer. Dediğim gibi bu videodan sonra bu oyunla alakalı işlemlere başlayacağım. Dediğim gibi sizleri de bekliyorum. Haydi görüşürüz. Barış Kaçar.